Yanaşıyor. Tuncay umarım beğenirsin. Senin için çekiyoruz. Çekiyorum. Yavaşça indirdi. Çok sakin indirdi adam ha. <clears throat> Deniz feribotu. Şimdi atlar gidecek herhalde. Onları çekeyim. Bu arada atlılar Fransızca konuşuyordu. Sıra onlarda herhalde. Evet, onlar geçiyorlar. Araba olmayınca onlar herhalde binebiliyorlar. Ağacı çarptı, palmiye. İşte kör, işte kör. Atları bindirmeye uğraşıyorlar. Binmek istemiyor. Binmek istemiyor. Zorlama diyor da.
Buraya girdi zaman ayak kayar.
Palmiye çarptı kamyon ya.
Ne oldu abi?
Şu palmiye, şu ağaç kamyon palmiye çarptı. O yüzden geldiniz <laughs> zannettim de.
Yok, ses duymadım ben ya.
Palmiye görmedi ya. Gitti palmiye çarptı.
Kırılmadığı sürece bir şey yok.
Aynen. Nasıl binecek ya? Araba da geldi. Bunlar bir tur daha bekleyecekler.
Yok, bindirmiyorum bunları ben.
Ha, binmiyorsun o. Ha.
Bilemezsin abi.
Hayvan korkuyor abi. Buraya girdiği zaman ayağının altında nal var. Bu demir, bu da demir.
Demir doğru. Nasıl yürüyecek değil mi?
Bir kayarsa hayvanın ayağı kırılır.
Anladım anladım.
Yazık olur yani. Göre göre hayvanın ayağını
Ya ama Fransızca konuşuyor bunlar. Nasıl Fransızlar? At anlamadım. Bilmediğim bir şey var ha.
Bunlar geziyorlar ya.
Atlarla mı geziyor acaba?
Hı hı. Gezginler.
Vay be.
Eşyalarını kendi sırtında taşıyacaklarını ata yüklemişler.
Valla ben önce bunu köylü <laughs> zannettim. Sonra Fransız olduğunu öğrendim.
Ben de Türk zannettim, nereye gidiyorsun dedim. Baktım böyle bakıyor bakıyor.
Yok, Fransızca konuşuyorlar. Fransızlar. Dillerinden belli de. Herhalde Fransızdan buraya atla gelmemişlerdir.
Abi o atı şuraya
Dalaman tarafından geliyorlar.
He?
bindir zaman
Dalaman tarafından geliyorlar.
Dalaman.
aynı hareketi yaptığı zaman şu içeride
Dalaman'dan geliyor ha.
Onlar muhtemelen tutuyorlar Türkiye'yi böyle yavaş yavaş.
Çok mantıklı. Kimse aklına atla gezmek gelmez Türkiye'yi.
Ya yanlış zamanda gidiyor.
<laughs> Şaka değil ki gerçekten ya. Ama çok güzel bir şey aslında, mantıklı.
Öyle. Tabii ya.
Yani.
Her şey bedava, yiyecek içecek atların sadece kendi yataklarını alacaklar. Yanlış zamanda gelmişler. Biraz daha yaza doğru gelse şöyle Nisan Mayıs gibi hava iyiler dedi. Bir de her taraf var.
Doğru.
Sultaniye'ye gideceklermiş.
Nereye?
Sultaniye.
Ha, Sultaniye buradan gidiyor mu karşıdan? Oo.
Sen buralı değil misin abi?
Köyceğiz'den gitmiş. Bak ben Yalova'dan geldim de.
He.
Bir ayına geldim tatile. Ben Ha, Sultaniye gidip
Bu araçlar onun için geçiyorlar ya karşıya. Şurası Sultaniye, şu dağın öbür tarafı.
Ben Ekincik'ten oraya gittim biliyor musun? Şeyden Köyceğiz'den gittim, çok şeydi.